Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videoda dikişe yeni başlayanlar için, makine kullanımını yeni öğrenenler için üst iplik geçişini ve tansiyon ayarının nasıl yapıldığını anlatmıştım. Bu videoda ise sizlere yine dikişe yeni başlayanlar için ve yeni makine alanlar için, makine kullanmayı yeni öğrenenler için bu videoda sizlere mekik ayarının yapımını anlatacağım. Nasıl mekik ayarı yapılır detaylı olarak sizlere bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Evet, öncelikle masuramızı sarıp hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saat yönü tersinde iplik aşağıda olacak şekilde bu şekilde mekiğimin içine yerleştiriyorum. Şuradaki çentikten ipimi çekiyorum ve şuradaki boşluğa ipimi yerleştireceğim. Bakın bu şekilde yerleştirdim. Ve şimdi mekik ayarımız nasıl onu bakacağım. Mekiğimin vidası gevşek mi sıkı mı onu test edeceğim. İpimi çekiyorum. Bu şekilde içinde masura çok hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Evet, bu doğru bir ayar değil. Bu demek oluyor ki masuramızın vidası çok gevşek. Bakın, İpi tuttuğumuzda mekiğimizin havada asılı kalması gerekiyor. En doğru ayar budur. Peki vidamız gevşek olduğu zaman ne olur? Siz diktiğinizde bu şekilde üstte boncuklanma oluyorsa ve altta bu şekilde büzgü oluyorsa mekiğinizin ayarı tam değildir. Altta büzgü olduğu zaman mekiğinin vidası çok sıkıdır. Çok gevşek olduğu zaman da üst dikişinizde aynı tansiyon ayarı yapılmadığında altta nasıl ip boncuklanma oluyorsa mekik ayarı olmadığı zaman da üstte bu şekilde boncuklama yapar. Üst dikişiniz bozulur arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki mekik ayarı da önemlidir. Mekik ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu şekilde L tornavidamızı aldık veya herhangi bir başka tornavida da olabilir, ince uçlu. Buradaki vidamı sıkıyorum. Sağa doğru sıkıyorum. Yavaşça. Dikkat edin, kırabilirsiniz.
Evet, sıktım. Şimdi test ediyorum. Bakın, çektiğimde yavaşça masura içinde dönüyor. Ve tuttuğumda bu şekilde asılı kalması gerekiyor. Mekiğimizin vidası ayarlandı demektir. Normal bir ayarda demektir. Mekiğinizin vidası ne çok sıkı olacak ne de çok gevşek olacak. Ayarı budur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu ayarımızı da yaptıktan sonra evet, mekiğimizin mandalından tutup bu şekilde çağanozumuza yerleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, çağanozumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Manuel kolu oynatıp bu şekilde sivri uçlu olan yeri arkadaşlar, şuraya, şu uç kısmı şuradaki çentiye getireceğiz. Bu şekilde ayarlıyorum ve mekiğimi bu şekilde yerleştirdim. Buradaki iplik bu şekilde boşta kalacak. Mekikteki ipi, alt ipi çıkarabilmem için arkadaşlar ipi bu şekilde tutuyorum ve volonu çevirerek alttaki ipi çıkaracağım. Evet. Bakın bu şekilde çıktı. Evet, alt ipimizi de çektik. Şimdi tansiyon ayarını yapacağım. Tansiyon ayarımı 3 ile 4'ün arasına getirdim. Evet, mekiğimizi ayarladık. Tansiyonumuzu da ayarladık. Şimdi mekik ayarımız doğru olmuş mu? Bunu test etmek için, bunu anlayabilmek için sizlere deneme dikiş yapacağım arkadaşlar. Elimde bu şekilde ince dökümlü elastik bir kot kumaşım var. Bu kot kumaşı dikeceğim arkadaşlar. Deneme dikiş için. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Evet, bu şekilde dikeceğim. Evet, bu şekilde dikişimizi attık. Alt dikişimizde de üst dikişimizde de boncuklanma yok arkadaşlar. Sorun yok. Mekik ayarımız da tansiyon ayarımız da doğru bir şekilde yapılmış demektir. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiği kadar dikişe yeni başlayanlar için mekik ayarının yapımını anlattım sizlere bu videoda. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.